Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın iki yüz yirmi beşinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayacağım. Sayfayı düzelteyim, başlayacağım. Ee, başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sizler de bu videoları paylaşabilirsiniz. Sosyal medyadan, Facebook, Instagram gibi vesaire yerlerden paylaşabilirsiniz veya WhatsApp'ta çevrenize gönderebilirsiniz veya sözlü olarak tavsiye edebilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kuran öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Eûzü Besmele'den başlıyorum. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Eûzü, a'u, boğazdan. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın sayfa yine V harfiyle başlıyor arkadaşlar. V harfi her zaman ince okunur. Bunu unutmayın. Ee, bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu V harfi okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Yani harekesi ne olursa olsun dudaklar öne gitmeli. Devam edelim. Ve yas, bakın yas, yani burada y ince sa kalın. İnce kalın geçişi çok var Kur'an'da bu şekilde. Eğer ki tertilli güzel bir şekilde okumak istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve yas ne'ul, boğazdan ul, ne'ul fulke ve kulleme merra. Bakın m ince ra kalın. Merra aleyhi, a boğazdan aleyhi. Hi derken buradaki hi uzatmıyor arkadaşlar. Çek, uzatmıyor. Yani çek, çekmiyoruz. Neden? Çünkü e, hatırlayın benim yedi dakikada Kuran Öğren adlı eğitim serim var. Kanalda YouTube liste, e, oynatma listelerinde görebilirsiniz. O eğitim serisinde arkadaşlar ben H zamiri adlı bir ders yapmışım. H zamiri. Orada demiştim ki bu H'nin ana kuralı şu şekildeydi. Eğer ki tam öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmaz demiştim. Bakın burada öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla öncesindeki harf hareketsiz. Hareket dediğimiz şey üstün, esre, ötre. Bunlar harekedir arkadaşlar. Cezim, şedde bunlar hareket değildir. Şimdi dolayısıyla burada öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hi uzatılmıyor. Hi deyip geçiyoruz. Aleyhi mele'üm derken bakın şu üstün neye ait? Lam elifin sağında kalan lam harfine ait. Şu iki ötre neye ait? Lam elifin sonundaki elif harfine ait. Şimdi burada iki ötre var. Yani tenvin var. Sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var arkadaşlar. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Yani şu şekilde mele ümmi. Ümmi. Bu şekilde. Devam edelim. Bakın cezim nunun var. Ee, sonra ka gelmiş. O zaman burada ihfa var. Ee, ne yapacağız? İhfa yapacağız. Tabii şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben tecvidi anlatırken tecvid dersleri de yine kanalımda oynatma listeleri kısmında var. Çok pratik bir şekilde, çok çok pratik bir şekilde anlattım. Yani her e, bir konuyu yedi dakikada anlattım. Zaten e, eğitim serisinin adı da yedi dakikada Kuran öğrendi.
Şimdi orada e, şöyle bir şey söylemiştim arkadaşlar. Çok genel bir kural söylemiştim. Demiştim ki eğer ki bir yerde tenvin görüyorsanız, tabii tenvin dediğimiz şey neydi? İki üstün, iki esre, iki ötre. Bunlara tenvin deniliyor. Bunlardan birini görüyorsanız veya cezimli nun görüyorsanız, yani cezim almış nun görüyorsanız orada mutlaka tecvid var. Mutlaka. Sonrasında gelen harf ise orada ne tecvidi olduğunu belirliyor. Dolayısıyla orayı nasıl okumamız gerektiğini belirliyor. Bakın tenvinden sonra burada mim gelmiş. Burada idgam meal gunne var. Ne yapıyoruz? Dudaktan bağlıyoruz. Mele ümmi. Bu şekilde. Burada da ihfa var. Bakın ihfa tecvidi var. Dolayısıyla ihfa yapacağız. Yani cezim nunundan sonra K gelmiş. K harfi ihfa tecvidine ait harflerden birisi. Dolayısıyla burada da ihfa yapacağız. Devam edelim. Min kavmihi. Bu şekilde bakın. Min kavmihi. Şu çeker işaretleri mutlaka bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Bu çeker işareti nereye gelirse gelsin. Bunu gördüğümüzde mutlaka bir elif uzatıyoruz. Devam edelim. Kavmihi sehiru hı boğazdan sehiru min deyip durduk. Bakın burada da cezim nunundan sonra h gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Yani neyi söylüyoruz? Min, min. Bu şekilde. Bir de duracağımız zaman ayet veya durak sonunda duracağımız zaman genel kural neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşür. Dolayısıyla buradaki ötre gidiyor, buraya cezim geliyor. Nasıl duruyoruz? Min, min. Bu şekilde. Hafif bir e, nefes verme sesi veriyoruz e, en sonunda. Min, min dedikten sonra nefes veriyoruz. Min. Bu şekilde. Devam edelim. Kale in derken, kale in derken bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Kale in tesharu, ha boğazdan haru. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi ve mim harfi. Bu iki harf arkadaşlar şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Minne fe inne nesharu ha boğazdan minkum. Bakın burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Minkum kema tesharun deyip durduk. Burada ha kalın unutmayın. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Fesevfe ta' boğazdan ta'lemune. Bakın lam elif durağı var. Şimdi ben duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada anlatmıştım. Lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani her halükarda geçeceğimiz için ben hiçbir zaman lam elif durağında durmuyorum. Devam ediyorum. Ta'lemune. Men derken bakın cezimli nun var. Sonra y gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Cezimli elife de dikkat. Cezimli elif nasıl okunuyordu? Bakın dikkat edin. Burada idgam meal gunneyi unutmayalım. Men ye'tihi bu şekilde. Tihi bu şekilde. Men ye'tihi. Hi burada <clears throat> uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Birinci satırda söylemiştim. Öncesindeki harf hareketsizse h uzatılmaz. Men ye'tihi azabun a boğazdan z peltek ve ince.
Bakın bunda tenvin var. Ee, sonra ne gelmiş? Y gelmiş yani. Y harfi. O zaman burada idgam, idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Azabun yok. Bakın yok boğazdan zihi. Bakın Z keskin. Çeker var. Bir elif uzatıyor. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Bakın tam öncesindeki harf hareketsiz diye. Yani, yani öncesindeki harf hareketsiz olduğu için uzatılmıyor. Genel kural böyleydi. Devam edelim. Ve yahillu. Hay boğazdan ve yah hay boğazdan hillu. Aleyhi a, a boğazdan hi burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Cezim bir hareket değildir. Yani genel kural neydi? Öncesindeki harf hareketsizse h uzatılmaz. Aleyhi. Devam edelim. A boğazdan Z peltek ve ince. Bün derken bakın tenvin var. Sonra mim gelmiş. <coughs> O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Azabun muqim. Büm muqim. Bu şekilde. Burada en sonunda da medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ha, boğazdan hatta ize z peltek ve ince. C'de bakın uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. Muttasıl. Ha, ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Burada da arkadaşlar <coughs> uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Burayı da sadece bir elif uzatmamız gerekiyor. Hatta ize ca'e emruna. Devam edelim. Ve feratten nuru. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Ve feratten nuru. Lam elif durağında durmuyorum. Lam elif durağında durulmazdı. Devam edelim. Kul nah nah boğazdan mil. Fiha. Bakın burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min kullin. Burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Kullin lin zevceyni. Z keskin. Zevceynis. Nis. S peltek. Nis neyni. Ve ehleke illa le. Bakın burada lam elif harfi bir elif uzatıyor arkadaşlar. Neden uzatıyor? Çünkü e, yani şu pratik bilgiyi söyleyeyim sadece. E, yani uzun açıklamalarını daha önceki videolarda yapmıştım. Arkadaşlar lam elif harfi bir tanecik hareket alırsa bir elif uzatılır. Bakın burada lam elif harfi bir tanecik hareket almış. O da üstün. Yani şedde bir hareket değildir, unutmayın. Yani lam elif harfi bir tanecik hareket alırsa, sadece bir tane hareket alırsa bir elif uzatılır. Burada da uzatıyor bakın bir tane hareket aldığı için. İlla men sebeka derken burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Men sebeka aleyhi derken a boğazdan hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Unutmayın H'den öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmaz. Devam edelim. Aleyhil. Hil bağlanıyor. Hil kavlu ve men amene derken bakın burada cezimden sonra elif geldiği için burada ne var? İhfa tecvidi var. Şey, özür dilerim. İshar tecvidi var. İshar direkt okuyacağız. Ve men amen. Bu şekilde. Son harf cezimli oluyor tabi. Amen. Bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Ve me. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatarak e, devam ediyoruz.
Ve ma amene ma'ahu a boğazdan hü burada bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada da medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Ma'ahu illa la bir elif uzatıyor burada. Unutmayın pratik bilgiyi. Lam elif harfi bir tanecik hareket alırsa bir elif uzatılır. Bakın tam üstünde şurada da söylemiştim. İlla kalil deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz <coughs> arkadaşlar? Ee, bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve kâler. Bakın ra harfi cezimli. Ra harfi cezimli ise arkadaşlar öncesindeki harfe bakıyoruz. Öncesindeki harfi harekesi üstte ise yani ra harfine üstten giriş yapılıyorsa ra harfi kalın okunur. Dolayısıyla burada kalın okunacak. Ve kâler. Ama L ince. Ler. Ler. Kebü fiha. Bismillahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Bismillahi mecrehe. Bakın şimdi burada arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Ra harfi normalde kalın, kalın bir harf. Yani ra diye okunur. E, harekesi üstte ise kalın okunur. Yani ra diye okunur. Ama bakın burada altında kırmızı bir şey yazıyor. Burada imale yazıyor arkadaşlar. İmale. E, Kur'an'da tek var hatta sadece burada var. <coughs> İmale yazıyor. Bu ne demek? Yani bunun teorik bilgisi var da ben şimdi burada e, çok basit bir şekilde söyleyeyim. Okunuşa göre söyleyeyim. Arkadaşlar şu R hafiften ince oluyor. Yani ince gibi okunuyor. E, bu imale bu R'nin inceltil, inceltilmesine e, sebep oluyor. Yani normalde bu imale yazısı olmasa burada Ra diyeceğiz direkt. Ama ne oluyor? Bu imale yazısından ötürü bu R, Ra harfi inceliyor. Mec, R, H bu şekilde. Mec, R, H bu şekilde. Devam edelim. V ince. Bakın burada mü ince ince bir harftir. Ra kalın. Ra niye kalın? Çünkü Ra harfi cezimli olduğunda öncesi harf üstten bağlanıyorsa Ra kalın okunur. Mörru, mörru, S, H bu şekilde. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnne rabbi legafur, ga boğazdan legafurun. Run derken bakın tenvinden sonra Ra gelmiş. O zaman burada idgam bila gunne var. E, gunnesiz bir şekilde bağlıyoruz. Yani Ra harfi şedde, e, Ra harfi şeddeli gibi okunuyor. Rurra bu şekilde. Legafurur rahim, him, him boğazdan. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? <coughs> Arkadaşlar e, bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Hadrosunda okuduğumuz için. Devam edelim. Ve hiye, hiye, tecri. Bakın C harfi C, C, cezim almış. Cim harfi. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Tecri bihim fi me, mevcin derken bakın ten, tenvin var. Sonra K gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Mev yani şu şekilde mevcin cin kel cibali. Devam edelim. Ve nada nuhunib hu nib. Bakın burada şu küçük nun harfi gelebiliyor, geliyor arkadaşlar. Bazen bunu görüyorsunuz.
Bazı yerlerde nadir geliyor ama geliyor. Şimdi burada şunu söyleyeyim sadece, okunuşa bakarak söyleyeyim. Yani nasıl okunduğunu söylüyorum sadece. Burada gerçekten bir nun harfi var. Kocaman bir nun harfi var gibi düşüneceksiniz. Ee, ve altında bakın esre var. Ni diye okunuyor burası. Haberiniz olsun. Ni diye okunuyor. Bu öncesindeki harfte iki ötre var ya. Burada ötrenin biri gidiyor. Tek ötre var gibi. Hu, ni. Bu şekilde. Nö, nö, hu, hu, nib, nib. Bu şekilde. Nö, hu, nö, hu, nib, nib. Bu şekilde. B harfi bakın cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ne, hü derken hü burada uzatılıyor arkadaşlar. Genel kural neydi? Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılırdı. Nü, hunib, hunib, nehu ve kâne fi mağ, şey, ma' ma' boğazdan ma'zilin, z keskin. Lin derken <coughs> bakın tenvinden sonra y gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam meal gunne tecvidi var. Bağlıyoruz gunne bir şekilde. Ma'ziliye, linye, linye, büneyyaru. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Yaru, yaru bu şekilde. Kem, şimdi keb, bak şimdi burada istisna bir tec- şey var arkadaşlar. Kural, kural var. İdgam yazıyor bakın burada idgam. İdgam ne demek? Katmak demek. Yani bir harfi diğerine katmak demek. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada normalde bakın bu yazı olmasa şöyle okuyacağız. Keb, keb, ma'ne. Hatta burada kalkale var diyeceğiz. Ama arkadaşlar böyle okunmuyor burası. Bu yazıdan, idgamdan ötürü burada özel bir kural var. Yani ben okunuşuna göre söyleyeyim. Bakın teorik bilgiye göre değil. Okunuşuna göre söyleyeyim. Herkes rahat okusun diye söylüyorum arkadaşlar. Şu B harfi burada mime dönüşüyor gibi. Yani sanki burada B harfi yok da mim harfi varmış gibi. Peki mim harfi olsa nasıl okunuyordu? Kemma'ne. Değil mi? Bu şekilde okunuyordu. İşte burası böyle okunuyor. Yani ben okunuşuna göre söylüyorum. Burada B harfi yok da mim harfi varmış gibi kabul edeceksiniz. Öyle okunuyor. Kemma'ne. Ya bunun çok teorik bilgisi var. Yani teorik bilgisi var tecvid kitaplarında vesaire anlatıyor. Ben ona göre anlatıp şimdi e, kafa karıştırmak istemiyorum. Sadece bunu söyleyeyim. Burada B harfi yok, mim harfi var gibi e, kabul edin. Öyle okunuyor. Okunuşuna, okunuşuna göre söylüyorum. Kemma'ne bu şekilde. Devam edelim. Ve ince L bir elif uzatıyor. Lam elif harfinde pratik bilgi neydi? Lam elif harfinin harekesi bir tane ise tek bir hareke almışsa bir elif uzatıyordu. Ve la tekümme derken burada da idgam meal ne var? Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Tekümme'al kafirin. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosul okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Kâle se'âvi. Bakın burada medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyor, bir elif uzatıyoruz. Se'âvi ile cebelinye derken bakın burada da idgam meal ne var? Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Cebelin ya'simuni minel mâ derken burada medde arız şey özür dilerim. Medde muttasıl tecvidi var.
Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Dursak da geçsek de meddi muttasıl tecvidi var. Son harf elif harfi. Duracağımız zaman, bir yerde duracağımız zaman ne oluyordu? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Ve böyle duruyoruz. İki elif uzatmayı unutmayalım. Minel me bu şekilde. Devam edelim. <coughs> Kâle la, la bir elif uzatıyor. Pratik bilgiyi unutmayın. Lam elif harfi bir tanecik hareket alırsa bir elif uzatılır. Kâle la asi. A boğazdan ısı kalın. Asimel yevme min derken bakın burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani söylüyoruz neyi? Min emrillahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Emrillahi illa la bir elif uzatıyor. Unutmayın. İlla merrahim. Bakın burada da idgam bila gunne tecvidi var. Gunnesiz bir şekilde bağlıyoruz. Yani şu ra harfi şeddeli okunuyor. Merrahim. Rahim. Son harf cezimli oluyor. Öyle şey, o şekilde duruyoruz. Genel kural neydi? Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşür. Devam edelim. Ve ince ha boğazdan ve hale beynehumel mevcu fekâne minel muğ boğazdan muğrakin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hazır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Ve qile ya. Bakın burada da medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Er derken <coughs> ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunuyor. Ya er bu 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 derken tabii şunu söyleyeyim. Ra harfi burada kalın olacak ama elif harfi ince. Çünkü okunacak, ince okunacak. Çünkü elif harfi ince bir harf. Er, bu, bu derken bakın burada B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz B'yi. Bu, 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 L, I, I boğazdan M. Bakın burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. M, eki ve ya semâ'u aqli'i. Bakın burada da medde muttasıl var. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. K'da bakın tecvit var. O zaman burada kalkale tecvidi var. K harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için hafif bir vurguluyoruz. Yani şey kalkale tecvidi olduğu için hafif bir vurguluyoruz. Eku, eku, li, i, i boğazdan ve gı, gı boğazdan dal, m. <coughs> Bakın burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Ve gıydal mâ'u ve kudiyel emru vestevet. Bakın devam ediyorum. Vestevet alel boğazdan alel cudiyyi ve qile bü' boğazdan delli derken tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgam bila gunne var. Bunu ne şekilde bağlıyoruz? Yani şu L'yi şeddeli okuyoruz. Dellil kavmi za peltek ve kalın kavmi zalimin. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadr usulünü okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Ve nâde nuhu derken hun derken bakın burada tenvin var. Sonra ra gelmiş. O zaman burada idgam bila gunne var. Bunu nasıl bir şekilde bağlıyoruz? Ra şeddeli okunuyor. Hurra bu şekilde. Hurrabbehu.
Ve burada uzatıyor arkadaşlar. Neden? E, çünkü öncesindeki harf harekeli. Yani H harfinde ana kural neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Rabbehu fekale rabbi innebni derken şeddeli nun var. <coughs> Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurgulayacağız. İnnebni min ehli. Burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz? Min ehli ve tutuyoruz mutlaka. Ve inne va'dekel hakku. Ha boğazdan hakku ve ente. Bakın ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Ve ente eh. Bakın ha boğazdan ehkemül hakimin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.